Bugünkü dersimiz meleklere iman. Melekler deyince önce meleklerin nasıl bir varlık olduğunu bilmek lazım. Melekler nurani varlıklar, nurdan yaratılmışlardır. Çünkü her varlığın bir yaratılış kaynağı var değil mi? Mesela insan topraktan yaratılmıştır. Cinniler ateşten yaratılmıştır. Hayvanlar sudan yaratılmıştır. Melekler de nurdan yaratılmış. Nurani varlıklar. Gözle görülmeyen varlıklar. Nurani oldukları için gözle görülmüyor. Yani bizim, bizim gözümüz daha doğrusu onları görebilecek kapasitede değil. Göremeyiz. Ondan sonra meleklerin özellikleri ne arkadaşlar peki? Meleklerin özellikle insandan farkı cinsiyetleri yok. Yani kadını erkeği yok. Çoluk çocuk yok onlarda. İşte yeme içme yok. Nefis yok meleklerde. Nefis olmadığı için de sürekli ne yaparlar bunlar? Vazifeleri Allah'ı tesbih ederler, zikrederler. Allah'ın vermiş olduğu emirleri eksiksiz yerine getirirler. İtiraz etmezler asla. Yorulmazlar, uyumazlar. Çok hızlı hareket eden ve istedikleri de şekle girebilen böyle nurani varlıklardır. Peki meleklerin sayısı ne kadar? Yani madem bunların hani cinsiyeti yok, evlenme, çoğalma olmadığına göre bunların sayısı ne kadar? Nasıl çoğalıyor? Bunların sayısını Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle izah ediyor. Bakın buyuruyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, gökten düşen her bir yağmur damlasını bir melek gönderir diyor.
Öyledirler öyle dediğin doğru.
Bakın hadis-i şerif. Gökten inen yağmur tanesinin bir tanesini meleğin biri atar, çekilir. Bir daha da atmaz. Ondan sonra öbürü öbürü öbürü. Ya düşünün ki mesela bir saniyede yeryüzüne kaç milyon belki kaç trilyon damla düşüyor. Yağmur tanesi düşüyor değil mi? E bu yağmur bir de bazen saatlerce sürüyor. Hatta bazen günlerce devam ediyor. Düşünün işte meleklerin sayısı o kadar çok. Sayısını Allah'tan başka kimse bilemez arkadaşlar. Peki meleklerin görevini söyledik. Dedik ki e, yemezler, içmezler, uyumazlar, dinlenmezler, yorulmazlar. Efendim sürekli Allah'ı tesbih ederler. Eğer Allah-u Teala'nın vermiş olduğu özel bir vazife varsa onu yerine getirirler. Ondan sonra ne yaparlar arkadaşlar? Tesbihata devam eder. Mesela geçen Miraç Kandili'nde anlatacaktım da konu çok uzadı. Baktığımda cemaat sıkmak da istemedim.
Mesela Berat'tan
Miraç Kandili'nde mesela Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Miraç'a çıktığında buyuruyor ki hani Mirac'ın hediyelerinden bir tanesi neydi? Namaz değil mi? Günde beş vakit namaz bize farz kılındı Miraç'ta.
Amele Resulü.
Bu namazın e, bütün şekillerinde diyor ibadet eden melekleri gördüm. Mesela bir grup melek gördüm ki diyor sürekli ayaktalar böyle Allah'ı tesbih ediyorlar sürekli ama.
Bir grup elleri bağlı Allah'a tesbih ediyor. Bakın namaz şekli. Bir grup rukuya eğilmiş, rukuda Allah'a tesbih ediyor. Bir grup secdeye varmış, secdede Allah'a tesbih ediyor. Bir grup ettehiyyatı oturmuş, orada secde ediyor. Biz diyor işte kıldığımız bu namaz o meleklerin bütün hareketlerinin toplamını namaz oluşturuyor. Bakın namaz öyle bir şey. Öyle sıradan bir şey değil. Yani işte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle kıldı, biz de böyle yaparız. Öyle değil. Evet, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de öyle kılmıştır ama aslı nerede? İşte o meleklerin her bir hareketinin toplamından namaz meydana gelmiş.
Oradan görüyor.
Tamam mı? Meleklerin şeyleri, tesbihatları, zikirleri bu şekilde. Peki meleklerin görevleri ne? Meleklerin arkadaşlar, bilinen meleklerin hepsinin değil de bazı görevleri var. Bunlarda mesela dört büyük melek var. Cebrail, Mikail, İsrafil, Azrail. Ondan sonra işte bunları şimdi anlatacağım inşallah. Görevleri neler? Mesela bunun dışında e, cennetin e, meleklerinin başkanı Rıdvan var. Rıdvan. Cehennemdeki meleklerin başkanı Malik var. Ondan sonra bunun dışında hepimizin sağında ve solunda bulunan kiramen katibin melekleri var. Bunlar ne yapıyor arkadaşlar? Sağımızda ve solumuzda bulunan melekler bizlerin işlemiş oldukları sevapları ve günahları yazıyor. Sağ tarafımızda bulunan melek sevapları yazar, amirdir. Sol taraftaki bulunan melek memurdur. Sadece günahları yazar. Ama sol taraftaki memurun <clears throat> şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Sağ taraftaki <clears throat> amir olan melek sevabı işlenir işlemez hemen yazıyor, kaydediyor. Ama soldaki memur olan melek amire danışmadan, ondan izin almadan yazamıyor. Mesela bir Müslüman, yani birimiz bir günah işledik, tamam mı? Hemen tak iyi yakaladım deyip de yazmıyor günahı. Ya sağdaki amire danışıyor. Diyor ki efendim bak bu böyle bir günah işledi. Sen de gördün, evet. Yazayım mı? Eğer yaz derse yazıyor. Yazma derse yazmıyor. Mesela bunu namazla örneklendirecek olursak, mesela bir Müslüman bir vakit namazı kılmadı, değil mi? Hemen günah olarak soldaki melek yazmıyor. Bakın sağdaki melekten izin istiyor. Diyor ki yazayım mı? Bekle diyor. Belki öbür vakitte kılar. O vakti bekle diyor. Onda kılmadı. Öteki vakitte bekle. Belki o zaman kılar. Bir daha bir daha bir daha. Yatsıya kadar bekletir diyor. Yatsı namazı oldu. Hala kılmıyor bu adam namaz. Yazayım mı? Hayır diyor. Yazma. Belki diyor yatmadan kılar.
Yaz.
En son yatınca yaz diyor artık.
Bir iş ver.
Çünkü bitti artık. Daha yapacak bir şey yok. Bakın. Demek ki e, soldaki memur olan melek Müslümanın işlemiş olduğu günahı hemen tak diye yazmıyor. Sağdaki melekten izin alıyor. O da bekletiyor ki belki tevbe istiğfar eder. Belki pişman olur, yaptığı hatayı düzeltir, telafi eder diye bekletiyor ki hemen yazılmasın diye. Kiramen katibinin böyle bir özelliği var. Bunun dışında arkadaşlar münker nekir melekleri var. Neydi münker nekir melekleri? Kabre konulduğu zaman bir cenaze ona soru soran melekler. Münker nekir. Ne soruyor peki kabirde? Men rabbuke ve ma dinuke ve men nebiyyüke ve ma kitabuke ve ma kıbletüke. Bakın. Men rabbuke, Rabbin kim? Allah-u Teala cümlemize Rabbim Allah demeyi nasip etsin inşallah.
Amin.
Ve ma dinuke, hangi dindensin? Dinim İslam diyebilmeyi Allah bize yine nasip etsin. Çünkü bakın orada e, dikkat ederseniz cenaze defnedildikten sonra ne yapıyoruz?
Amin.
Telkin veriyoruz değil mi? O mezardaki yatan kişiye ki bunları hatırla diye. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki mezardaki kişi kim olursa olsun mezarda yatan kişi sizin konuşmalarınızı duyar, anlar, ne demek istediğinizi bilir ve sizi de tanır ama sadece size cevap veremez diyor. Bakın. Yani oradaki mezara konulan kişi, yani hemen şimdi konulan değil, kim olursa olsun aradan şu kadar zaman da geçse bile mezarda yatan kişi, mesela gittiniz işte elli sene önce vefat etmiş olan babanızı, dedenizi ziyaret ediyorsunuz. Sizi tanıyor. Görüyor sizi, duyuyor. Ne demek istediğinizi, ne söylediğinizi anlıyor. Tek farkı ne? Size cevap veremiyor. Farkı bu. Heh. Onun gibi arkadaşlar e, e, şeyde Münker Nekir melekleri de sormadan biz onu hatırlatıyoruz. Telkin vermek suretiyle diyoruz ki ey filanca Rabbim Allah de. Çünkü Münker Nekir sana bu soruyu soracak. Dinim İslam de. E, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem de. Kitabım Kur'an de. İşte kıblem Kabe'de. Bunları de, söyle diye ne yapıyoruz biz? Telkin zaten hatırlatmak demektir. Orada biz o defnedilmiş olan cenazeye hatırlatıyoruz bunu. Ama bu da arkadaşlar ameline bağlı. Bakın ameline bağlı. Nasıl ameline bağlı? Eğer ki dünyadayken ameli güzelse, ölen kişinin ameli iyiyse ve e, bu şeylerle meşgulse, yani Allah'ı tanıyor, biliyor, Allah'ın emirlerini yerine getiriyor, efendim e, kitabı okuyor, Kur'an-ı Kerim'i, işte Peygamber Efendimiz'i tanıyor, onun sünnetiyle amel ediyor, ona salavat getiriyor, Kur'an-ı Kerim'le haşır neşir oluyor, işte namaz kılarken kıbleye dönüyor, Müslümanları e, kardeş olarak kabul ediyor ise orada hatırlaması kolay olur.
Ama böyle değilse, yani dinden imandan uzak bir hayatı varsa, biz oradan yedi gün yirmi dört saat hatırlatsak bile yok ya hatırlayamadım ki.
Söyleyeyim.
Kim, acaba bu neden bahsediyor falan gibi diye düşünür, hatırlayamaz. Neden? Çünkü dünyadayken hatırlamıyordu ki orada nerede hatırlasın? Yani, yani orada mezarda hatırlayabilmek için arkadaşlar burada hatırlamak lazım. Tanımak lazım ki orada hemen söyler söylemez tak bilmek lazım. Buradaki amelimizin iyi olması lazım. Demek ki Münker Nekir meleklerinin görevi de bu. Sual sorarlar. Bunun dışında peki başka hangi melekler var? Allah-u Teala'nın rahmet melekleri var. İnsanları korumakla, özellikle Müslümanları korumak, Müslümanlara güzel e, efendim telkinlerde bulunmak için görevli melekleri var. Hafaza melekleri var. Yine Müslümanları semavi ve arazi musibetlerden korumak için arkadaşlar. Ee, başka da dört büyük melek var dedik. Onları hemen yazayım. Mesela onları biz genelde hep şöyle kodluyoruz. Cami diye kodluyoruz arkadaşlar. Cami. Camiden e, şey yapıyoruz.
Cebrail,
Dört büyük melaikeyi hatırlıyoruz. Bakın şöyle. Şunlar peki olmadı. Şu değil. C derken arkadaşlar Cebrail. Değil mi? A. Azrail.
Azrail, Mikail,
M. Mikail. Buradan aklınızda kalır. Mikail. İ de İsrafil. Tamam arkadaşlar. Peki pardon. İsrafil. Bunların görevleri ne arkadaşlar? Onu da anlatalım. Cebrail bu dört büyük melaikenin sorumlu olduğu melek. En büyük melek. Cebrail. Vazifesi arkadaşlar Cebrail'in Allah ile peygamberler arasında vahiy getirip götürmekle sorumlu elçi melek. Yani Allah'tan aldığı emirleri peygamberlere ulaştırır. Cebrail aleyhisselam vazifesi bu. Vahiy meleği. Vahiy getirir Allah'ın emirlerini. Azrail e, zaten biliyorsunuz canlıların, insan, hayvan fark etmez, canlıların canını almakla melekül mevt diye geçer Kur'an-ı Kerim'de. Canını almakla görevli melek. Mikail tabiat olayları ile ilgili e, sorumlu melek. İsrafil de sura üflemekle görevli melek arkadaşlar. Peki bunları biraz ayrıntılaştırayım şöyle. Cebrail'den başlayalım. Biraz ayrıntıya girelim. Aklınıza iyi kalsın. Cebrail dedik ya, bu dört büyük melaikenin sorumlu olduğu, hatta Cebrail'e peygamber olduğu, meleklerin peygamberi diye geçer. Efendim. Arkadaşlar şeyde e, tefsirde yazıyor. E, neydi o mübareğin ismi hatırlayamam da. Şu il kısımlarını açıklamış. İl. Bak hepsinde il var, görüyor musunuz? İl, il, il. Kulcağız demekmiş. İl. Cebrail Allah'ın küçük kulu.
Mi, işte Azrail Allah'ın işte minicik kulu.
İsrail Allah'ın büyük büyük kulu.
İşte Mikail Allah'ın ufak tefek kulu misal.
Kadir
İsrafil e, onun gibi yani buna benzer. Anlamlar hep aşağı yukarı aynı. Yani Allah'ın kulu, kulcağızı, işte zavallı kulu falan gibi anlamlara geliyor. Halbuki arkadaşlar Cebrail nasıl bak kulcağız, küçücük diye burada anlatılıyor ya diye. Cebrail'in altı yüz kanadı var arkadaşlar. altı yüz kanadı var. Ee, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail aleyhisselam'ın gerçek sıfatında birkaç defa gördü de özellikle şeyde gördüğünde Hiranur Dağı'nda Peygamber Efendimiz'e ilk e, Kur'an ayetlerini Alak suresini getirdiğinde orada diyor gerçek sıfatında gördüm.
Vahiy geldi.
Ya Muhammed diye bir sesleniyor semadan sallallahu aleyhi ve sellem. Başını bir kaldırıyor ki Cebrail aleyhisselam gökyüzünün tamamını kaplamış.
Bak.
Korkudan dehşete kapılıyor, düşüp bayılıyor. Düşünebiliyor musunuz? Peygamber kendisi için yaratılmış olan peygamber gerçek sıfatına dayanamıyor.
Gene
Korkudan dehşete kapılıp düşüyor. Bütün semayı kaplamış diyor ama. Düşünebiliyor musunuz? O kadar büyük. altı yüz kanadı var. Ama buna rağmen yine de kulcağız diyor. Allah'ın kulcağızı. Küçücük kulu. Bakın. Niye küçücük kulu biliyor musunuz? Ee, bunu geçen de anlattım. Cebrail Aleyhisselam bir gün kendi kendine düşünüyor. Diyor ki ya Rabbi ya benim kadar büyük melek yarattın mı acaba? Veya benden daha büyük melek yarattın mı diye kendi kendine böyle kalbinden geçiriyor. Allah-u Teala'ya soruyor. Diyor ki ya Rabbi benim gibi ihtişamlı büyük melek var mı diyor. Yarattın mı? Var mı böyle bir varlık? Veya benden daha büyük var mı acaba? Allah-u Teala diyor ki git filan yerdeki işte filanca melaike benden selam söyle diyor. Bakın. Cebrail Aleyhisselam oraya gidiyor. Söylenen yere varıyor ki bir melek ama yani ucu bucağı gözükmüyor. Öyle bir melek. Cebrail Aleyhisselam ayağının dibinde şey gibi kalıyor. Karınca gibi kalıyor onun yanında. Bak o altı yüz kanatlı o kadar ihtişamlı melek o gönderilen meleğin yanına varınca ayağının dibinde kalıyor. Oradan çağırıyor şimdi Cebrail Aleyhisselam. Bütün gücüyle çağırıyor ki ey işte filanca Allah'ın sana selam var. Duymuyor. Sinek vızıltısı gibi bir ses geliyordu. Bak bak. Halbuki Cebrail Aleyhisselam narasıyla arkadaşlar nice memleketler helak edilmiştir.
Dünyayı
Nice memleketler. Kur'an-ı Kerim'de yazar bak.
Sayhayla diyor.
O kadar kuvvetli sesi var ama ne kadar büyük ki mübarek aşağıdan bir vızıltı geliyor diyor. Ulan bakıyor, alıyor Cebrail Aleyhisselam'ı kulağına diyor. Ne diyorsun diyor sana bakayım. Bak. O da diyor ki Allah'ın selamı var sana. <laughs> Diyor ya Rabbi beni affet. Secdeye kapanıyor. Yani bu kadar büyük melek nasıl bir şey yani düşünebiliyor musunuz? altı yüz kanatlı o ihtişamlı melek kulağına tutuyor da ne diyorsun diyor söyle bakayım duymadım sesini diyor. Yani öyle büyük melekler de var. İşte onun için kulcağızı deniyor. Tamam mı? Küçük kulu. O zaman biz nasıl kul oluyoruz arkadaşlar?
Biz hiç yok o zaman.
Ya biz piyasada hiç yokuz.
Pire. Pire.
Tamam mı?
Evet.
Hiç o zaman.
Azrail'e geliyoruz. Ha, tabii dediğim gibi bu meleklerin, dört büyük meleklerin başkanı.
Cebrail Aleyhisselam. Azrail arkadaşlar can almakla görevli. Canların canını almakla, ruhunu almakla görevli melekler. Azrail'in sadece kendisi değil, emrinde çalışan binlerce yardımcı melekler var arkadaşlar. Azrail onların başkanı. Onun talimatıyla, onun emriyle ne yapıyor? Canlıların canı alınabiliyor. İşte geçen, geçen değil mi? Epey oldu, bir tane soruyor hocam diyor ya. Mesela bir bomba patlıyordu. Binlerce insan aynı anda ölüyor. Veya işte bir deprem oluyor. Binlerce insan aynı anda ölüyor. Azrail onlara nasıl yetişiyor diyor. İşte ha, yardımcılarıyla beraber yetişiyor.
<laughs> Yardımcı arıyor.
Bir de şöyle düşünmek lazım biraz mantık yürütmek için. Mesela e, akşamları mahallenin bütün sokak lambaları yanıyor değil mi? Tek bir şartelle yanıyor. Binlerce lamba yanıyor. Tek bir şartelle. Sabah şak o şartel yanıyor. Bütün lambalar aynı anda sönüyor değil mi? Peki insan bunu yapabiliyorsa, bir düğmeyle binlerce lambayı aynı anda açıp kapatabiliyorsa Allah yapamaz mı?
Yapamaz mı?
Elbette yapar. Değil mi? Buradan da mantık yürütebilirsiniz.
Buna bir de hocam insanoğlunun diyor avucunun içi gibi diyor düşünün diyor.
Evet.
Nasıl can aldığını. Siz diyor nasıl avucunuza hemen elliyorsunuz diyor. Ben de aynı öyle diyor. Dünyaya hemen tek tek çekim alıyorum diyor.
Tabii.
Bu kadar basit diyor.
Mutlaka evet. Yani zorluk yok.
Zorluk yok.
Zorluk yok. Çünkü dedik ya çok hızlı hareket eden varlıklar e, yani saniyede saniyede dünyayı tur atabilecek hıza sahip melekler bunlar arkadaşlar. Öyle sıradan basit şeyler değil bunlar. Mikail Aleyhisselam'a gelince arkadaşlar bu da tabiat olayları ile ilgili. İşte yağmurun yağması, gecenin gündüz olması, işte mevsimlerin değişmesi, işte bulutların hareketleri, ne bileyim nebatatın yetişmesi, mesela çiçeklerin açması, tekrar onların işte kuruması bilmem ne. Yani tabiatla ilgili, evet, tabiatla ilgili bütün görevler Mikail Aleyhisselam'ın görevi.
Yanardağların patlaması bilmem ne.
Onun sorumluluğunda. İsrafil Aleyhisselam da arkadaşlar sura üfle, üflemekle görevli bir melek. Büyük meleklerden sura üflüyor. Sura arkadaşlar Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bize bildirdiğine göre e, şey çıktığımda diyor, miraca çıktığımda şey Mikail şey İsrafil diyor tam üfleme pozisyonu almıştı diyor. Yani bir ayağını öne atmış hemen üfleyecekti diyor. O kadar hazır bekliyor. Bu ne demek?
Allah Allah.
Yani kıyamet hemen kopacak.
Kopacak.
Son
Hemen kopacak.
Ama bakın hemen dediğinden bak bin dört yüz sene geçmiş.
ahir vakit.
Demek ki gerçekten iyice yaklaşmışız. Belki son dönemlerdeyiz, bilemiyoruz. İsrafil tam üfleme pozisyonu almış diyor. Adımını öne atmış hemen üfleyecekti diyor. Bakın onun üzerinden bin dört yüz sene geçmiş. Gerçekten çok yaklaştık. İsrafil Aleyhisselam sura üfleyecek arkadaşlar. Bütün korkunç bir ses çıkacak. Böyle acayip gürültülü. Mesela şu gök gürültüsünün belki yüz katı, bin katı kuvvetinde bir korkunç ses her tarafı kaplayacak. O korkunç sesi duyan herkes, bütün canlılar olduğu yerde korkudan ne yapacaklar?
Öyle.
Ölecekler. İşte İsrafil Aleyhisselam'ın vazifesi bu, birincisi. Ondan sonra Belirli bir zaman geçtikten sonra Allah-u Teala tekrar İsrafil Aleyhisselam'ı diriltecek. İkinci kez bir daha üfleyecek. Sura İsrafil Aleyhisselam. Ondan sonra da arkadaşlar bütün canlılar oldukları yerden kalkacaklar. Sanki uyuyorlar da hani uyan borusu çalmış gibi herkes nasıl uyanıp ayağa kalkıyor aynı onun gibi. Bütün canlılar, insan, hayvan, mahluk ne varsa bildiğimiz bilmediğimiz bütün canlılar oldukları yerden kalkacaklar. Hemen ayağa kalkacaklar. E, ikinci kez de o şekilde İsrafil Aleyhisselam e, şeye sura üfleyecek. İsrafil Aleyhisselam'ın canını da ve diğer meleklerin canını da Azrail Aleyhisselam alacak. Bütün canlıların canını Azrail Aleyhisselam alacak. Peki kendi canı? Kendi canını da en son kendisi alacak. Hatta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki e, ne bir şey vadisi diyor.
Dillere
E, şu anda hatırıma gelmiyor. İşte bir vadi söylüyor da o vadi diyor Allah da diyecek ki diyor en son Azrail Aleyhisselam kalacak. Diyecek ki ey Azrail senin vazifen bitti. Git filan vadiye kendi canını al. Hani temsiliyat almasın. İnsanlar intihar ediyorlar ya. Demek onun gibi bir şey mi bilemiyorum. Benim aklıma öyle geliyor da. Belki farklı da olabilir. Azrail Aleyhisselam diyor kendi kendinin canını alacak. Ve o zaman diyor canın ne kadar acı olduğunu yaşayarak hissettiği için diyecek diyor ya böyle can almanın bu kadar acı olduğunu bilseydim ümmeti Muhammed'e ve Müslümanlara daha çok merhamet ederdim diyecek diyor.
ne kadar kötü olduğunu Allah
Yani evet yine merhamet ediyor.
etmez olur mu?
Canını alırken insanların özellikle Müslümanların ama kendi canını alırken ki vermiş olduğu sıkıntıdan dolayı bunu görünce diyecek diyor keşke bilseydim ümmeti Muhammed'in özellikle Müslümanların canlarını alırken daha çok dikkat ederim, daha hassas davranırdım diyecek ama yapacak bir şey yok tabii.
İşte
Ve bu şekilde arkadaşlar ne oluyor? Kıyamette kopmuş oluyor zaten. Azrail Aleyhisselam da kendini öldürdükten sonra. Melekler bu şekilde arkadaşlar. Başka aklıma gelen e, bir şey yok ama meleklerle ilgili. Eğer meleklerle ilgili sorularınız varsa alabilirsiniz.
Melek meleklerin ölümü de aynen e, İsrafil Aleyhisselam'ın sure üfürüldüğünde de mi?
Evet tabi tabi. Bütün canlı dedik ya o zaman bütün.
Bütün canlı.
Allah'ın bakın Rahman suresinde ne buyuruyor Estağfirullah? Küllü men aleyhâ fan. Bütün her şey yok olacak diyor. Ve yebkâ vechu rabbike zül celali vel ikram. Yalnızca ikram ve kerem sahibi olan Allah baki kalacaktır. Onun dışında melekler de dahil hiçbir canlı kalmayacak. Baki kalan Allah-u Teala'dır. Evet. Evet mesela.
Hocam ben size üç tane soru. Hocam bu Azrail, Azrail meleği ile ilgili hocam şey e, canlandırıyorlar falan ya hocam, o günah bir şey değil mi?
Evet. Yani kıza benzetiyorlar. O çok yanlış. Çünkü dedik ya meleklerin cinsiyeti yok arkadaşlar. Ne kıza benzer ne erkeğe benzer. Ama şu Cebrail Aleyhisselam şöyle bir özelliği vardı. Bunu sahabe-i kiram da anlatırdı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e vahiy getirirken bazen Ee, neydi o mübareğin ismi? Sahabe efendilerimizin bir tanesinin heh, Dihye yok.
Dihyatülke. Evet.
Dihyetül Kelebi miydi?
Evet. Bir de şey o
Yok. Dihyetül Kelebi değil. Başka biriydi. Neyse hatırlayamadım. O çok yakışıklı bir isim.
bir de Süraka'ya benzemiş. Buna da benzemiş.
Yakışıklı birisiymiş. Onun sıfatında gelmiş genelde ama tabi Cebrail olduğunu biliyoruz.
Hmm.
Çünkü üstü başı çok temiz, tertip düzenli gelince böyle simsiyah saçları vardı falan. Ona çok benzetilmişti. Yani insan şeklinde de girebiliyorlar.
Kılığına giriyormuş.
Ama bu demek değil yine insan gibidir veya kadın gibidir değil. O anlama gelmez. Efendim.
De, İsrail Aleyhisselam hocam ilk sura üflediğinde bütün canlılar yok yani ölecek ya o sesten dolayı.
Evet.
Kendi kendi ne olacak?
Dedik ya onu da işte Azrail Aleyhisselam onun canını alacak.
Azrail alacak.
Tamam, ikinci sura nasıl üfleyecek o zaman?
Allah ona can verecek tekrar.
Can verecek.
Onu diriltecek.
Ha, tamam.
Diriltecek ve ona tekrar diyecek. Tekrar üfle. Tekrar bir daha yapacak.
O zaman ilk dirilen İsrail Aleyhisselam olacak.
Allahu alem olabilir. Evet.
Evet. Aferin.
Evet. Başka diğer sorunu alayım.
Diğer sonunda hocam şey, Mikail Aleyhisselam var ya.
Evet.
O olayla olarken mesela küresel ısınma oluyor. Bir anda iklim değişiklikleri falan oluyor ya.
Evet.
Ona Allah'ın emriyle mi yapıyor? Kendi mi yapıyor?
Hayır, Allah-u Teala'nın bütün emirler Allah'tandır arkadaşlar.
Tamam.
Hiçbir melek kendi kafasına göre iş yapmaz. <clears throat> Mutlaka Allah-u Teala neyi emretmişse onu eksiksiz yerine getirirler. İtiraz etmezler. Ya böyle şey mi olur yeter artık demezler. Bizim gibi yok yani. Nefis olmadıkları için onlar da dediğim gibi itiraz etmezler. Aynen milim milimine ne denmişse onu harfiyen yaparlar. Ne eksik ne fazla. Meleklerin böyle bir özelliği var. Evet.
Dünya nasıl yörüngeden çıkmıyor, bir çıksa diyor, uzaklaşacak, soğuyacak diyor.
Tabii.
Çok yaklaş, ıcık bile yaklaşsa diyor, yanacak, kavrulacak diyor.
Tabii. Evet.
Aynı o da öyle.
Tabii.
Kesinlikle çıkamaz sözünden.
Var mı başka meleklerle ilgili sorularınız arkadaşlar?
Allah razı olsun.
Tamam. Peki. Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, bunu bu şekilde kodlayın arkadaşlar.
Allah razı olsun.
Cami diye aklınızda
Allah razı olsun.
Allah razı olsun
kodlarsanız
Cami.
hocam.
kolay kolay unutmazsınız. C'den işte Cebrail, Azrail, Mikail, İsrafil şeklinde.
Cami.